Herkese merhabalar. Bugün de bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün yaprak sarması mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Bugün yaprak sarması mukbang yapıyoruz. Sarmalarım hazır marketten. Hazır e, şeyler var ya, yaprak sarmaları, onlardan aldım. Yanında e, vişne aromalı sodam var. Bu ara kola mola içmiyorum. Sprite'tir şeydir. Onları içmiyorum. Soda iç, içiyorum yani, daha sağlıklı en azından. Tabii meyvelisi çok sağlıklı olmasa da şöyle tadıma başlıyorum. Hmm, güzel. Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Evde vakit nasıl geçiyor? Önce hal hatır soralım. Sonra sohbetimize girelim. Hmm, güzel. Bugün size bir şey anlatacağım. Covid on dokuz ile ilgili, yani koronavirüsle ilgili. Bilenler bilir, benim dünya ünlü popüler bir mikrobiyoloji sayfam var. Türkiye'mizi temsil ediyor. Ee, o sayfadan bana bir Türk arkadaş ulaştı. Hocam dedi, ben de koronavirüs semptomları var dedi. Hastaneye gittim mi dedim. Gittim ama almıyorlar dedi. Nasıl almıyorlar dedim. Almadılar beni dedi. Tek eve geldim tekrar dedi. Ondan sonra e, şey deseydin dedim. E, neydi onun adı? Koronavirüs belirtileri var deseydin dedim. Dedim dedi ama şey yapmadılar dedi. Ondan sonra dedim tekrar git bir dene dedim. Ondan sonra dedi bana ne yapabilirim hocam dedim. Dedim ki ilk önce yaşını öğrenmek istiyorum dedim. Eğer sorun olmazsa söyleyin dedim. yirmi dokuz yaşındayım dedim. Yurt dışına çıkıp geldim mi dedim. Ben gelmedim ama karşı komşum Ümre'den geldi dedim. Evet. Ve bu Ümre'den gelen kişi de ilk kabileden. İlk kabileyi karantinaya alınmadı. Ee, alınmamış. Eğer onlar alınsaydı eminim bu kadar yayılım, yayılım olmazdı. Bunu söyleyeyim ben size. Büyük ihtimal ondan kaptı. Dedim kronik bir hastalığın, bağışıklıkla ilgili bir sorunun var mı dedim. Yok dedi. O zaman Doktora gidene kadar dedim. Böyle kendini hani normal gripmiş gibi dedim. Bak kendine. Bağışıklığını yüksek tut, yemeğini ye, çorbalarını iç, sıcak şeyler iç. Bağışıklığını yüksek tut dedim. Öyle böyle iki gün biraz iyi olmuş dediklerimi yapınca. Sonra doktora gitmiş. Hızlı kitlerden falan yapılmış. Gerçekten pozitif çıkmış. Şu an karantinada kendisi. Tedavi oluyor. Bana yazıyor. Şu an durumu iyiymiş. Buradan çok geçmiş olsun dileklerimi yolluyorum. Dedim videolarımda bu konuyu anlatabilir miyim dedim. Önce izin aldım. Tabii ki anlatabilirsiniz dedi. Sizin sayenizde iyi oldum dedi. Çok sağ olun. İyi, insanlara iyiliğim dokunuyorsa, mutlu ediyorsam ne mutlu bana. İyiysen, siz iyiyseniz ben de iyiyim. E, hastalarımı tedavi etmeyi seviyorum. Yani bu. Ondan öncesinde siz bir yerde çalışıyor musunuz dedi. Oraya gelsem dedim, ben çalışmıyorum, çıktım. Çoktan çıktım. Ama öğreneceğim yerler var dedim. Gitti. Çok şükür şu an iyiymiş. Buradan selamlarımı yolluyorum. Sorun bu işte. İlk kabile karantinaya alınsaydı bu kadar belki yayılım olmazdı. Yaşlılarımız da dinlemiyor. Hani sonradan gelenler de dinlemiyor. Ne yapıyor? Çevresine bulaştırıyor. Kendi de kötü oluyor. Herhalde bir iki güne kendisini taburcu ederler. Çünkü durumu iyi gidiyor. Zaten genç. Çok genç. Kendine de iyi baktığı için, tedavi edildiği için kısa sürede iyileşir umuyorum. İnsanların psikolojisi o kadar bozulmuş ki bir öksürmeyle bir burun akıntısıyla ben korona mı oldum diyor. Yani şu an gerçekten insanların psikolojisi de bozuldu. İyi değiller. Siz evde kalın. Karantinada kalın. Kendinize izolasyonunuzu kendiniz yapın, hiçbir şey olmaz. Şu an işe de gidilmiyor. Gidenler mecbur gidiyor. Gitmeyenler kendine dikkat etsin. Gidenler göndermelerini alsın. Çıktıklarında bir küçük kolonya alın. Yanınıza el dezenfektanları alın. Islak mendil alın. Koruyun kendinizi. Maskeyi aslında hasta kişilerin takması gerekiyor. Grip dahi olsa takması gerekiyor.
Bugün biraz sağlıkla ilgili, mesleğimle ilgili konuştuk. Eğer benim konuşmalarım sizi rahatlatıyorsa ben hep konuşurum, sorun yok yani. Ben siz sıkılmayın diye o kadar hani sağlıktan falan bahsetmiyorum. Yoksa sağlıkla ilgili çok konuşulacak şeyler var. Sohbete daldım. Dolma bitti neredeyse. Dolma çok lezzetliymiş. Annem de şimdi lahana sarması, lahana dolması falan yapacak sarması. Kıymalı. Dedim onu da çeksem mi? Ama ben sevmiyorum lahanayı. Lahana dolmasını sevmiyorum ya. Niye bilmiyorum. Bir de kıymalı dolma pek sevmiyorum ben. Zeytinyağlı. Zeytinyağının soğanlı da sıcağını da bayılırım. Morali bozuk olanlar, canı sıkılanlar, bunalanlar. Moralinizi yüksek tutun, iyi olun. Kimse sizden önemli değil. Aileniz dışında olan bir şeyleri de takmayın. Tamam. Boşver. Yaprakları biraz damarlı. Sarmanın yanına güzel gidiyor bu da.
Evet, dolmalarım az kaldı. Her gün her gün e, video atmaya çalışıyorum arkadaşlar, elimden geldiğince. Zaten işimiz olmadıkça dışarı çıkmıyoruz. Ben de video atıyorum. Sizlerle birlikte oluyorum. Öyle yani. Ben eskiden yiyip yiyip kilo almayanlardanım ama şimdi su içsem yarıyor. E bir boğa burcu olarak da yemek yemeye bayılıyorum. İşim çok zor. Daha mukbang ve A S M R nedir bilmeyen insanlar var. İzlemiyorsan eleştirme izleyenleri ve çekenleri. Size ne? Seven seviyor. Ben de seviyorum. Ben de başkalarını izliyorum. Ben mukbang çekiyorum. A S M R çekmiyorum. O ağız çapı sapırtatmalar söyleyemedim pardon. Ağız sesleri şeylerden geliyor. A S M R'lardan. Mukbang'de yok öyle. Mukbang sohbet yani. Hani bu mesela gurmelerin de yaptığı bir şey. Yani öyle kötü kötü eleştiriler yapmanıza gerek yok. İzlemiyorsan izleme. İzleyenlere ve bu işi yapanlara da saygı duyuyorum.
Bu yazılanları da Twitter'da falan gördüm yani. İzlemiyorsan izleme. İzleyenlere de mani olma. Ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün yaprak sarması mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.